Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığından şikayetçiymiş ve karısının işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Ona nasıl yaklaşması gerektiğinden emin değilmiş. Bu durumu konuşmak için aile doktorunu aramış. Doktor adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için basit bir yöntem önermiş. Yapacağın şey şu, karından kırk adım ileride dur. Normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa otuz adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla, sonra yirmi adım. Ta ki cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla, demiş. Akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken adam işlemi uygulamaya koymuş. kırk adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış. Mesafeyi otuz adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Gene cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış, mesafe yirmi adım ve tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Hala cevap yok. Adam mutfağın kapısına kadar gelmiş, artık mesafe iyice azalmış ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Gene cevap alamamış. Bu sefer karısına iyice yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Adamın karısı. Hayatım, beşinci kez söylüyorum. Tavuk var. Kıssadan hisse. Kusur bazen bizden kaynaklanır.
Bu tarz videolar için lütfen takipte kalıp kanala abone olun.